Atıyor iyi.
Ha, o pek önemsemedi.
He.
Tenzili'ye benzettim lan kadını.
Kimin?
Çocuğunu sallıyor. Allah'ım ne kadar benziyor.
O iyi de geldi biliyor musun?
Kim? Tenzili mi?
Yok. Bisikletine git.
Biz buradan geçtik miydik?
Sonra okul değil mi?
He?
Okul değil mi? Şurası.
Okul mu?
He.
Şeyin arkası değil mi lan bak?
İki tane okul var bu arada. Nuriye bu yana geldi ya. Mehtap'ın kızı.
Ha.
Lise mi? İlkokul mu? Ortaokul mu? Bilemiyorum.
Bilemem. Şu yerlere var ya, tam apartman yapılır.
Şu bizim geçtiğimiz okul değil mi lan? Okul değil mi orası? Şura.
Şura mı?
He.
Değil, Taptık Emre mi yazıyor? Ne yazıyor?
Tamam işte.
Taptık Emre.
Nuriye'nin okuduğu okul herhalde. Şimdi çocuklar var ya.
Ha.
Ortaokulun neyin mesela değişik yere alıyorlar niyeyse.
Bulunduğun mahalleye göre değil de o şeye de yarıyor.
Bak makastan da buraya gelirdi.
Servisçilere de yarıyor.
He.
Öyle olsa servise gerek kalacak mı? Yok.
Görürsün millet.
Gerçi öyle diyor da Cengiz de servisçi sayılır. <laughs>
Denizdeki şey, iş yeri.
Ama arkada okul servisli yazıyor.
Öyle mi?
He.
Öncedenmiş.
Yo. Hüseyin adamlara şey de çekiyor. Okulda.
Anam bir sağlık ocağının yanına gelmişsin.
He.
Ne diyorsun sen?
Ne diyorsun sen?
Anam gel oradan gidelim madem öyle. İyi.
Gidelim. Ben sana dedim madem öyle oradan geçelim dedim.
Bu ne la? Şunu al biraz. <laughs> Yoruldu kolum.
Neyse götürün götürün. Ya da ver ver acıdım ver.
Kolum yoruldu. Kolum yoruldu. Ay.
<laughs>
Senin için yoruldum ama.
Tamam tatlım benim tamam. Biz zaten dolana dolana gene oradan geçtik.
Ama ben de şu orayı görünce hatırladım.
Hatırladın mı?
Evet.
İyi hatırladıysan güzel. Sorun yok.
Emlakçı da geziyor ayak. <laughs>
İyi reklam yapıyor kadın da ha.
Vallahi.
Zaten kadınlar kadınlara söyledim birbirine.
Ya.
Herkes duydu sayılır zaten.
Şu anda değil mi?
He.
Hem şoymuş.
Yani aslında o kart almaya gerek yok dedim ya sana.
Ya olsun aldım ha hatır.
İnternetten zaten ararsın kiralık şeyleri.
Hatır için aldık.
Hangi emlak bakıyorsa açarsın ona.
Gene de elimizde bulunsun Nur.
Kiralık hani tutuldu mu tutulmadı mı öğrenirsin.
Diyor ki kira bedeli neyse o.
Tutulmadıysa açarsın.
Öf, konuşturmuyor.
Gidersin emlakçıya, evi gezersin, bitti.
Duyuyor musun? Kira bedeli neyse onu ödüyor musun lan?
Duymuyorum ben seni. <laughs> Nasıl?
Kira bedeli neyse.
Şey, emlakçıya mı ödüyor?
Ya.
O e, sadece kiracıdan mı alınıyor yoksa ki şeyden de ki?
Ah, hem ev sahibinden alıyor hem kiracıdan.
İyi işmiş o.
Vallahi bu işin
Yapalım vallahi bu işi.
ben anlamam.
Emlakçı. Niye kim?
Ben
Ben anlarım. Yeter ki yani bu
ama öyle işte gezip ev şey diyor kadın.
heh.
Bak. Kadın ev, eve bakıyor.
He. Bisikletçiye girdik.
Gel. Lan nereye gelmiş?
Tanıdık yere gelmişiz.
Yok.
Latiye.
Evet. Ha.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, ne, ne oldu?
Hiç sordum halini hatırını.
Anam şu evde mi yıkılmış? Karataşların evi.
Kardeşler?
Kenan Evren'in damadının.
Kenan Evren kim kız? Ne Kenan Evren'miş arkadaş?
Aa, vallahi şey etmiş. Yıkılmış mı?
Ha nerede?
Dur bir dur.
Hangi evde?
Vallahi şuraydı herhalde. Gel.
Tutar şunu bir.
Gel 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 dur bir. Geçelim.
Araba çarpar. Dikkatli ol.
Ha duruyor daha. Geçelim mi yana?
Gerek yok. Yolumuza devam edelim.
Hadi. Ne istiyorsun benden?
<laughs> Kenan Evren diyeceksin. <laughs> Neyse.
Gel.
Al.
Geçelim mi oraya?
Ye. Öyle bir dedin ki dilime takılmış.
Kenan Evren.
Maskeyi kapatayım da.
Ben kapattım.
Burada da postane var.
Hani?
Görmüyor musun? P T T yazıyor.
Ben oraya hiç bakmıyorum ki. <laughs> Şuralara bakıyorum.
Şu motosikletçi şuraya mı açıldı? Ne oldu?
Şu bizim köylünün evi. Fadili diye kadın.
Fadil'in neymiş ya?
Şura. Bunların soyadı herhalde şey. İnce öz değil de. Neydi bir daha vardı soyadı? Serin. Ama kocası başka yerli herhalde onun.
Aa, kapatmışlar, görüyor musun? Şuraya açmışlar.
Neyi?
Şeyci, motorcu.
Şurada şey vardı, eczane vardı. Hala duruyor mu? Yok, kapatmış illa.
Yok.
Bozkurt eczanesi vardı burada.
O şurada. Şöyle gidelim mi?
Yok, şuradan gidiyoruz.
Şöyle çek işte şey, sağlık ocağımızı.
Sağlık ocağımıza. Senin ocağın mı?
Benim ocağım. Ama buralar böyle kapanmış.
Niye?
Askerlik ocağına orası.
Ne bileyim.
Yani muayene oldukları yer.
Bilmiyorum.
Nuri benim eski evimi de çekti.
Eski evin nereymiş?
Aymet, Aymet diyelim. Yeter abayın evini.
Maske takmadan.
Aymet diyor.
Ana P T T kapalı mı?
Aymet diyor. Bugün cuma günü. Herkes cumaya gitti. Dinleyince kapalı. Bak. Ezan ediyordum yine.